Şuara TV'den siz sevgili dostlarımıza merhaba. Ben Süleyman Tahir. Bugün sizlere içinizi ısıtacak, kalbinizi doyuracak çok güzel bir bilgi paylaşacağım. Öncelikle bize destek için kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Evet sevgili dostlar, her gün kıldığımız namazlarda defalarca okuduğumuz Ettehiyyatü'nün güzelliğini anlayıp onun üzerine düşündünüz mü hiç? Gelin birlikte düşünelim. Bakın nasıl kalbimiz rahatlayacak, ruhumuz huzur bulacak. Ettehiyyatü, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu ile Miraç'ta selamlaşmasıdır. Bu güzel sözlerin önemini ve manasının güzelliğini bilmek gerekir. Ettehiyyatunun muhteşem güzelliğini şöyle anlamalıyız. Bu duayı sadece namazlarda değil, teselliye ihtiyacımız olduğu her zaman okuyabiliriz. Kendimizi yalnız hissettiğimizde Miraç hadisesini düşünüp okuyalım. Dertlerimizi unutmak ve kurtulmak istediğimizde okuyabilir. Gece yatarken uyku tutmadığı anlarda okuyabileceğimiz duaların listesine koyabiliriz. Bu tahiyyat, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç gecesinde Yüce Allah ile yaptığı selamlaşmasıdır. Allah Celle Celaluhu ile onun arasındaki mesafe iki yay kadar yahut daha az kalınca Allah'a Celle Celaluhu selamlarını şöyle arz etti. Bütün dualar, senalar, mali ve bedeni ibadetler, mülk, azamet Allah'a mahsustur. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle mukabele etti. Ey Peygamber! Selam sana. Allah'ın rahmet ve bereketi senin üzerine olsun. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yeniden söz aldı. Selam, esenlik bize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu ile Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu güzel konuşmalarına şahit olan Cebrail aleyhisselam da bu manzaraya, ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür diyerek eşlik etmiştir ve böylece tahiyyat duası ortaya çıkmıştır. Yani tahiyyat duası kelime-i şehadet ile sona ermiştir. Burada anlaşılacağı üzere bu dua Allah'ın, Peygamberimizin ve Cebrail'in ortak sözüdür. Bir başka ifadeyle Yüce Allah'ın en büyük peygamberinin ve en büyük meleğinin sözlerinden oluşmaktadır. Bu anlamını verdiğimiz tahiyyat duası, Hanefi mezhebine göre okunan şeklidir. Diğer mezhep alimlerinin çoğu da tahiyyatın bu şeklini benimsemişlerdir. İçimizi ısıtan bu güzel tahiyyat duasının namazda okunan şekli ve manasını sizlerle paylaşalım. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Her türlü sözlü, bedeni ve mali ibadetler Allah'a mahsustur. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Ey şanı yüce peygamber, selam ve Allah'ın rahmetiyle bereketleri senin üzerine olsun ve selam bizlere ve Allah'ın salih kulları üzerine olsun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ben şehadet ederim ve yakinen bilirim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Kıymetli dostlar, bu güzel dua ve manasını tüm sevdiklerimizle paylaşalım. Çünkü dinlediğinizde sadece siz faydalanırsınız. Fakat paylaşırsanız herkes faydalanır. Biliniz ki sebep olan yapan gibidir. Allah'a emanet olun.